Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Ee, işte ben daha önce oyunu biraz oynamıştım. Biraz değil, çok oynamıştım. Böyle bir dünyam var, size tanıttım. Yani tanıtmış olayım. Bayağı parayı olduk ha. Neyse. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Tabii ben baya baya zaman oldu ki oyun oynamıyorum. Ee, baya baya zaman oldu derken iki buçuk hafta falan, bir hafta falan oldu. Bilmiyorum ki ne kadar oldu. Ama biraz oldu. Ben biraz şu anda biraz paslandım gibi, oynayamıyorum gibi. Ondan dolayı biraz bugün alıştırma yapacağız. Öbür dünyaya gidelim. Sonra e, burada saldırı düzenleyelim. Arkadaşlar ilk önce askerlerimi göstereyim. Bu çok önemli. Ee, arkadaşlar üç tane şeyinden de var. Kral var, kraliçe var, bir de o büyücü var. Öbürü o mızraklı çocuk yok. Şu anda yedi tane elektrikli şey, bir de bundan var. Bence başka bir şey koymayayım şu anda, gerek yok yani. Ah, bu varmış. Hızlı eğitim diyor. Hmm. Büyü olarak dokuz tane elektrik büyüsü var da neyse. Şimdi askerlerimi gördünüz. Hmm. Şu savaş yapalım, saldıralım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi abi şunu başlarken koyalım. Buradan ölüyor mu bu? Tamam o zaman. Burada ölüyor mu? Yo. Ha, o kule var. Tamam abi, ben buradan saldırayım. Burası açık yer. Tamam, şimdi ejderhaları atıyoruz. Ejderhalar vakti. Ejderhalar gitti. Bu şimdi arkadaşlar buradan vurduk. Bunları gitsin. Hepsini bir anda atıyorum. Dur. Kral. Bizim paracılar yok mu? Yokmuş. Dur, ne çok zarar veriyor şu anda. Dur, şurayı bir durdurak kardeşim. Şurayı da bir durdurak. Bir durun siz. Biz işimizi halledip gideceğiz zaten.
Dur şunu vuralım. Bu ejderhaları öldürüyor. Tamam, beş tane kaldı. Dur şu anda ne çok problem. Ha dur, kral ölüyor. Allah, kralın şeyini basmayı unuttum lan. Tüh be. Kraliçe sıra sende, ölmeyiver. Oğlum hiç asker kalmadı. Şey. Lan çok nubuz lan biz. Oğlum askerim kalmadı ki. Oğlum bayağı paslanmışım. Ana o şey büyüsün. Dur yarası atalım biraz. Al bakalım sana yarası. Bizim kraliçe de öldü. Oğlum bunu yükselsem pek bir şey olmayacaktı. Yenemedik. Bak en azından orta bölgesini aldık. Evet dön kardeşim. Böyle bir şey olmaz. Böyle işte. Arkadaşlar bu videoyu valla kısa kesmeyeceğim. Güzel oluyor işte, adam gibi adam gibi video. Hep kısa keseceğim diyor ama hep işte öyle olmuyor genelde. Neyse inşaat bölgelerimiz bir şey almıyoruz. Biz şeyi yükseltek. Paramız var bayağı. C arka bizimki kaç seviye? on iki. Dur. Şunu tamir edelim. Oy bayağı şey oldu. beş gün yirmi üç saat, tamam arkadaşlar. beş gün sonraki videomuz bu. Tamam. beş gün sonra yeni Clash of Clans videomuz ee, devam ediyor. Oğlum ben bu bir dahaki Clash of Clans muhtemelen şey olacak. Eee <laughs> beş gün sonra gelecek. Aa beş gün, ha altı gün, altı gün, altı gün, altı gün. O zaman aa, yani ben yani bilmiyorum. Bu haftanın son videosu olabilir. Oğlum bu hafta çok video gönderiyorum. Bu arada şey hmm, ne diyecektim ya?
Ne diyecektim? Ne diyecektim? Ne diyecektim? Hmm, ben bir şey diyecektim sanki. Ee, ne diyecektim ben ya? Hiç hatırlamıyorum ki. Hmm, ne diyecektim ben? Bir şey diyecektim ya. Tüh be. He, e, ha, bu hafta şey biraz e, fazla video göndereceğim, evet. Ama e, cumartesi ve haftaya, yani haftaya cumartesi pazar video gelmeyecek. Haftaya yani yarın pazartesi gelecek. Salı gelecek. E, çarşamba gelecek. Perşembe gelecek. Cuma Cuma gel mu yani gelmeyecek ama belki cuma canlı yayın yapabiliriz. Yani gelmeyecek video ama canlı yayın yapabiliriz belki. Onu ben ileride size söylerim. Bu arada bugün canlı yayın yapamıyoruz zaten. Anlamışsınızdır. Hmm, o ücretsiz teşekkürler abi, kralsın ya. Bu kadar parayı hiç kimse vermiyor. Bir dakika. Biraz yardım isteyelim. Yok, istemeyelim. Arkadaşlar bu video ne yapsın? Valla bu oyunda böyle sıkıcı bir oyun. Bir anda kalıyorsun, ne yapacağını bilmiyorsun. Bunu yükseltmiyorum. Ben çok belki biraz şey yükselteyim. Sen bence şunu yükseltme. Bunu yükseltmek gerek. Oy bayağı şeyim gitti. Ama yükselsin. Yani bir şeyleri yükseltince bir şey olmaz. Arkadaşlar oyununu boğulduğum için kusura bakmayın. Ben böyleyim arkadaşlar. Ben böyle yaparım, geçer gider. Hmm, biz bir savaş daha mı yapsak, ne yapsak? Bu arada ee, kaç video oldu diyorum, Level Craft bitti ama kendimi demekten durduramıyorum yani, demek zorunda gibi hissediyorum kendimi. Demem gerekiyor. Demem gerekiyor. Arkadaşlar Level Craft bitti. Tamam. İnşallah onun haritasını sonra geri bulurum. Yaparım videosunu. Ben Level Craft'ı seviyordum ya, tatlı bir seriydi. Değil mi? Yani yorumlara yazın, Level Craft bittiğinden mutlu musunuz yoksa mutsuz musunuz? Değil. Yorumlarda bekliyorum bunu.
Neyse, biz bir saldırı daha yapalım. Bu sefer bunu yapalım. Bayağı ezik oynuyoruz. Şuradan şöyle biz dalmaya başlayalım kardeşim. Lan. Oo, <laughs> pardon abi, biz geçiyorduk da. Lan o şey kim atıyor? Buradan iyi dalmaz. Her yerde var mı o şeyden? Aslında tam şuradan dalarsak bir şey olmaz. Aha, dalıyorlar. Hadi başlayalım biz de ya. Oğlum elimde ne varsa atacağım onu. Umurumda değil, ne olursa ne olur ya. Ölürse yapacak bir şey yok. Ne varsa atıyorum. Ne varsa elimde atıyorum. Ne varsa atıyorum. Challenge. At şunları da, şunları da at. Hmm. Kraliçe bayağı dayak yiyor ya. Dayakçı. Aa, dayak vuruşu. Krala yardım. Dın dırın dırın dın dın. Dın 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 dırın dırın dın dın. Dın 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 dırın dırın dın dın. Dın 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 dırın dırın dın. Bayağı ezik oynuyoruz ya. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Bu video biraz kısaydı. Ama olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Lütfen bir like atmaktan üşenmeyin. Benim gibi üşengeç olmayın. Siz siz olun, benim gibi üşengeç olmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.